Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim videolardan anında haber alırsınız. Eğer ki bildirim size gelmiyorsa arama çubuğuna Oya Sandığım yazarak kanalımı her gün ziyaret edebilirsiniz. Hemen şöyle kullandığım malzemeleri göstermek istiyorum. yirmi bir numara bir tığ kullanacağım ve bu dört renk ipimi kullanacağım. Çok emin değilim şundan ya da şundan. Oyamın alt kısmını birazcık yaptım, üst kısmına geçmedim. Ee, renklerden çok emin değilim ama yine de numaralarını söyleyeceğim. iki numarayla tığlamasını ve çimenini yapacağım arkadaşlar. Altın Başak. Yine iki numara kırk bir, e, affedersiniz, Altın Başak kırk bir numara. E, Altın Başak yüz seksen altı numara ve yazmamın kendi rengi altı yüz, e, kendi renginde olan numara altı yüz otuz dokuz. Hepsi Altın Başak. Şimdi tığlamamı gösteriyorum. Tığlama için Oya Sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Yazmam Cenk marka. Evet, şimdi hemen oyamızın alt kısmından başlamak istiyorum. Dediğim gibi kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olup bildirim zilini aktif hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ipimi tığıma sabitleyeceğim. Şöyle iyice yakınlaştırayım. Evet, yavaş yavaş bütün detaylarını göstererek size oyamı anlatacağım. Eğer videonuzda şu anda bir altyazı varsa, ben hiçbir altyazı eklemedim. Altyazı varsa şu sağ üst köşeden C C yazan yere basarak altyazıyı kapatabilirsiniz. Görüntü kalitesinde bir bulanıklık, bir sıkıntı yaşıyorsanız üst kısmından yine görüntü kalitesini gelişmiş olarak yapabilirsiniz. Evet, şimdi başlıyorum. İpimi tığıma görmüş olduğunuz gibi sabitledim. Tığ battımın altından girdim. Buraya ipimi sabitliyorum ve bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Çok büyük olmayan, çok da küçük olmayan. Şöyle bakın. Yani iki tığ battı uzunluğunda diyebilirim. Tığıma iki defa doladım. Sıradan sayıyorum. bir, iki, üç. Dördüncü tığ battıya girdim. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. Şimdi bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya trabzanlar yapıyorum. Bakın baştaki iki zinciri saymadan birinci trabzan, iki, ikili trabzanlar yapıyorum. Bakın bir defa doluyorum. İki seferde çıkarıyorum. üç oldu. dört, beş, altı, yedi tane trabzan yaptım. Baştaki iki zincirimi saymadan. Sıradaki tığ battısına giriyorum ve kapatıyorum. Şimdi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Burada en uç kısma ya da zincirimizin tepesine batarak ya da trabzanımızın tepesine batarak, yani ben nereye denk geldiğine bakmıyorum. Sadece uç kısım olmasına bakarak buraya sabitlememi yapıyorum. Bir zincir çekip ön yüzümü çeviriyorum. Şimdi burada sık iğneler yapıyorum bakın. Birinciyi yaptım. iki, üç, bakın zincirin altından girip ipini, ipi alıp ikisini birden çıkarıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane bakın sık iğne yaptım. Şimdi böyle birazcık kaydırıyorum onları. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Buraya da yedi tane trabzan yapacağız. Bakın birinciyi yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı tığ battısına batarak kapatıyorum. Bir zincir çekip şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi burada bakın yedi tane trabzanımız var. Hemen ilkinin tepesine batıyorum. bir. Hepsine sık iğne yaparak yukarı çıkacağım şimdi. yedi taneydi zaten. Şöyle bir dakika göstereyim. Birinciye battım. Bakın hepsinin tepesi görünüyor. iki, üç, dört. Benim yaptığımda göremezseniz bile kendinizinkinde görürsünüz. beş, altı. Ee, yeni başlayanlar e, parmağını üstüne koyuyorsun, hiçbir şey göremiyoruz diyorlar. Ee, arkadaşlar bu ince işçilik, yani bunda e, bunu buradan, bu tığı da buradan tutup da bu şekilde yapmanın kesinlikle imkanı yok. O yüzden mümkün oldukça böyle tutarak yapılıyor. Ee, yeni oyaya başlayanlar, bilmeyenler bu konuda biraz sitemkar oluyorlar ama inanın yapacak bir şey yok. Bir zincir çekiyoruz. Şöyle çeviriyoruz bakın. Burada bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimi sıradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Ve kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Evet, örümceğim biraz dönük oldu. Onu hemen düzelteceğim şimdi. Örümceğimi yaptım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Bir tane daha göstermek istiyorum. Bakın bir zincir çektim. Örümceğim düzgün oldu. Bir tane örümcek yapıyorum. Biraz hızlı anlatacağım bunu. İki defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına geliyorum. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. iki zincir çekiyorum. bir, iki, bir defa doladım. Buraya yedi tane trabzan yapıyorum. Baştaki iki zinciri saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yandaki tığ battısına bakın, aynısına değil, yandakine batıyorum. Kapatıyorum ve on altı tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bunu hızlı anlatıyorum çünkü ilkini yavaş anlattım. Anlam-, anlamadıysanız ya da hızlı geliyorsa başa sarıp tekrar baştan izleyebilirsiniz. Evet bakın, gördüğüm uç noktaya kapatıyorum. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Buraya on altı tane sık iğne yapmıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şöyle azıcık kaydırıyorum. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Buraya yedi tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı tığ battısına batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip arka tarafı çeviriyorum. Şimdi buradaki yedi trabzanıma yedi tane sık iğne yapacağım. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir çekip dönüyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Ve bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına örümceğimi kapatıyorum. Bir zincir. Bu şekilde alt kısım devam ediyor. Bence çok güzel bir anlatım oldu diye düşünüyorum. En azından alt kısım için. Şimdi üst kısmı da e, beraber yapacağız. Ben başta da söylemiştim. Alt kısmı biraz hazırladım. Size onu göstermek istiyorum. Bakın şöyle alt kısmı hazırladım arkadaşlar. Böyle oluyor. Şimdi beraberce üst kısmı yapacağız. Şöyle göstereyim tekrardan. Evet. Üst kısma başlayalım. Hemen şuradan. Evet, kendi rengiyle bir tane yapmak istiyorum. Şöyle öncelikle ipimi tığıma bir sabitleyeyim. Oyamızın tersini çeviriyorum şöyle. Evet, bakın buradan hemen ilk sık iğneme giriyorum. Oyamızın tersindeyiz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. bir, iki, üçüncüye kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. bir, iki, üçüncüye kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. bir, iki, üçüncüye kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. bir, iki, üçüncüye kapatıyorum.
bir, iki, üç, dört zincir çektim. bir, iki, üçüncüye yani sonuncuya kapatıyorum. Şöyle iki zincir çekip döndüm. Bir defa doladım. Buradaki ilk yuvamın içine girdim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir defa doladım. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Bir defa doladım. Üçüncü ikili trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son trabzanın arasından girdim, kapattım. Buraya şimdi üç tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç. Bir de yuvama girdim, kapattım. Hemen sıradaki yuvaya giriyorum. iki tane zincir çektim. Bir defa doladım. üç tane ikili trabzan yapacağım. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Ve üçüncüyü yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kapattıktan sonra üç tane sık iğne yapıyorum. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım ve üç. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Hemen yandaki yuvaya sık iğne ile geçişimi sağladım. iki zincir çektim, bir defa doladım. Birinci trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. üç tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Bir de yuvaya girdim, kapattım. Yandakine de sık iğne ile geçiş yapıp iki zincirimi çekiyorum. Ee, güneş bir bulutların arkasına giriyor, bir öne çıkıyor derken arkadaşlar parlaklığımı bir açıyorum, bir kapatıyorum. Ee, ya da renk, renk ayarını bir açıyorum, bir kapatıyorum derken e, videom bir öyle oldu, bir böyle oldu. Görüntü bir soluklaştı, bir açıldı. Ee, İnşallah bu sizin gözünüzü yormaz. Ben buna çok dikkat etmeye çalışıyorum. Yani başladığım gibi bitirmeye çok dikkat etmeye çalışıyorum. Ama bazen görmüş olduğunuz gibi e, elimde olmayan sebeplerden dolayı videom bir öyle bir böyle olabiliyor maalesef. Ama yine de e, anlaşılır bir video çektiğimi de düşünüyorum.
Mümkün oldukça çekimlerimi e, gündüz yapmaya çalışıyorum ki gün ışığında daha güzel yararlanabilelim diye. Evet, şimdi sonuncunun şöyle üç tane sık iğnesini de yapıyorum. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Bir de şöyle yuvama girip kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Aslında bir tane daha göstermek istiyorum. Yani bir tanenin şöyle yuvalarını yapıp bir iki tane gösterip gerisini kamera arkasında yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle belki bu renkte böyle tam görünmemiştir. Göründü ama bir tane daha yapalım bakalım. Evet, sarıyla yapalım. Gayet net görünür diye düşünüyorum. İpimi görmüş olduğunuz gibi tığıma sabitledim. Şöyle arka tarafı çevirdim ve bakın e, şuradan ilk sık iğneme giriyorum. İnşallah ilk sık iğnemdir diyorum aynı zamanda da. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, şöyle ben de göreyim. bir, iki, üçüncü sık iğneye batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üçüncü sık iğneye batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üçüncü sık iğneye batıyoruz. dört zincir, bir, iki, üçüncü sık iğneye batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir, bir, iki, iki kalmış. Demek ki başta bir tane eksik batmışız arkadaşlar. Bir tane geriden batmamız gerekiyormuş. Ama ben şu anda tabii ki de bunu sökmeyeceğim. Buradan herhangi bir yere batacağım. Çünkü bu e, tamam sayılı olduğunda güzel ama geriye dönüp sökmeyi de gerektirmez diye düşünüyorum. Evet, şimdi iki zincir çekip ön yüzü çevirdim. Bakın biraz geriden başlamamız gerekmiş. Şurada bir tane kaldı. Zaten onu çok düşündüm. Ee, ama şu an o kadar gözüme battı ki mecburen ben bunu geriden alıp tekrardan <laughs> yapacağım. Çünkü çok gözüme battı. Ama gözünüze batmıyorsa e, böyle e, fark etmez diyorsanız devam edin. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ama şu anda e, şuradaki bir boşluk benim gözüme çok battığı için hemen söküp tekrardan yapacağım.
Evet, söküp tekrardan yaptım. bir, iki, üç, dört. Bakın tam geliyor. bir, iki, üç. Yani e, düzgün battığınızda ilmekleriniz kesin olarak yeter diye düşünüyorum. iki zincir çekip ön yüzü çevirdim. Bir defa doladım. Yuvamın içine girip üç tane ikili trabzan yapacağım. Bakın birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım ve üçüncüyü yaptım. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aradan giriyorum. beş zincirimi kapatıp yanına üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. Yuvama giriyorum. Kapatıyorum. Hemen sıradakine geçiyorum sık iğne ile. iki zincir yaptım. Bir defa doladım. üç tane ikili trabzan yapacağım. Birinciyi yaptım. iki ve üç. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. üç tane de sık iğne yapıyorum. Bakın bir, iki ve üç. Bir de yuvama battım, kapattım. Yandakine geçiyorum. iki zincir çektim. Bu şekilde şimdi sıra sonuna kadar devam edip diğerlerini de yapıp hepsini ütüleyip size o şekilde göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, oyamızın bitmiş ve ütülenmişi de bu şekilde oluyor. Bence çok güzel. Şu aradaki renk e, bilmiyorum oldu mu? Aslında şöyle de yapılabilirdi bakın. O aradaki renkten çok emin olmayarak böyle de gösterebilirim. Araya bir renk daha ekleyebilirsiniz de. Bence çok güzel bir model ama e, çok ince işçilik gerektiren bir model. Özellikle oyanın üst kısmı için bunu söyleyebilirim. Ben böyle bir oyayı yapsam çok büyük ihtimal gözlerim çok yorulurdu arkadaşlar. Dediğim gibi ince işçilik e, yoruyor. Onun haricinde güzelliğine diyecek hiçbir lafım yok. E, gözüne güvenen yapsın <laughs> arkadaşlar. Benim gözlerim bu kadar küçük oyaları artık e, kaldırmıyor maalesef. Ama çok güzel, çok şık. Böyle. Eminim ki çeyizlerde de çok beğenilir. Böyle farklı renklerde çiçekli yazmalara ya da böyle düz renk yazmalara istediğiniz renklerle yaptığınızda güzel görünür diye düşünüyorum. Bakın çok hoş. Gerçekten çok güzel. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni muhakkak bekliyorum arkadaşlar. Beğenileriniz benim için çok önemli. Yorumda yaparsanız mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.